Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü açılımda diyeceğim ki beni şu anda düşünen özel biri var mı? O kim? Nasıl özelliklere sahip? Beni kim düşünüyor şu anda? E, duygusal anlamda tabii ki. Bir bakalım. Enerjisi yüksek olan biri var mı? Ve bu kişinin özellikleri neler? Bana karşı kimin ilgisi var? Nasıl özelliklerde birisi dedim. Yani öyle bir e, şey çıkıyor ki e, size karşı ilgisi olan biri var. Direkt aşıklar kartıyla başladık çünkü. Ama bu durum şunu da söyler bize. E, sadece bizim e, sadece onun ilgisinin olduğu bir durum değil, bizim de ona karşı ilgimizin olduğu birisinden bahsediyor. Hatta e, burada dengeyle ve özür dilemeyle birlikte verdiği için aslında aramızın bozulmuş olduğu ama hala duygularınızın e, aranızın bozulmuş olduğu, hala duygularınızın birbirine karşı e, yoğun olarak e, var olduğu bir ilişki durumundan bahsediyor. Ama bir küslük olmuş, bir kırılma, kalp kırması olmuş e, veya bir kopukluk olmuş olan bir durumdan bahsediyor. Bu kişi size e, yaklaşacak, adım atacak ve ilişkiye dair, e, ilişkinizi sürdürmeye dair e, bir e, adımda bulunacak diyor. E, şimdi e, bu kişi e, daha önceden ilişkiniz olan birisi olduğu kesin. E, ilişkide ayrılma ve bitişin olmuş olduğu ve yani ex bir ilişki olduğu ama duyguların hala birbirinize karşı sürdüğü bir durumu veriyor kesinlikle. E, hava grubu özelliklerinde olma olasılığı yüksek. Burada karakter olarak da burada çıkmış olabilir ama ikizler, terazi veya kova burcu olma olasılığı, yükselen burcu da bunlar olabilir. Bu kişilerin olma olasılığı yüksek bu enerjide, bu kolektif açılımda. Ee, size oldukça değer veriyor, el üstünde tutuyor aslında. Sadece e, kıskançlık veya bir, bir takım şüphelerden kaynaklanan e, bir e, gerginliğin oluştuğu bir sebepten dolayı ayrılık olmuş. E, ve de hala iki tarafında birbirini istediği, ilişkiyi tekrar sürdürmeye çalıştığı ama kaygıların bulunduğu bir durumdan bahsediyor. Bu kişinin birazcık özelliklerinden bahsetsin bize. Ee, dediğim gibi hava grubu ağırlıklı basıyor. Hatta ikizler burcu olma olasılığı ağırlıklı basıyor bu kişide. Ee, genellikle e, hayat duruşunda şöyle nasıl diyeyim, birazcık akışa bırakma, birazcık hani olayları kendi haline bakın, gamsız diye tabir edebileceğimiz e, hayatı gelişine yaşayan bir karakteri olabilir. E, gezmeyi seven, uzak özgürlüğüne düşkün olan bir e, e, ve birazcık da ben önceliği e, ön planda olan bir karakterden bahsediyor. E, fiziksel özellikler olarak bu kişi e, beyaz tenli, orta boylu, fit görünüşlü birisi ol, ol, olmalı. E, yani fiziğine, görüntüsüne, imajına, dış görünüşüne özen gösteren bir karakterden bahsediyor. E, İlişkinizin daha önceden yaşanmış ve bitmiş olan sürecinde e, birlikte planlar yapmış olduğunuz, birlikte e, ileriye yönelik hatta ciddi planları ya da konuşmaların aranızda geçtiği bir durumdan bahsediyor. Yani adını koymak, e, bir adım atmak, ileride birlikte yaşamak, evlenmek, hatta bu tip konuşmaları hedeflemişsiniz. Fakat e, dediğim gibi e, hatta bazılarında e, yüzük takılmış bile olabilir, e, günler belirlenmiş olabilir. Böyle bir ilişki türünden ama bozulmuş bir ilişki ya da bozulmuş demeyeyim, bir küslüğün, kırgınlığın olduğu ama geçici bir sürecin olduğu bir ilişkiden bahsediyor. E, ailelerinizin veya e, o kişinin e, ailesinden birinin sizi tanıması ya da sizin ailenizden birinin onu tanıması gibi bir durum söz konusu. E, dediğim gibi ciddiye gidilmiş fakat e, bu ilişki bittiğinde ya da araya bir işte soğukluğun girmesinde iki tarafında e, bundan dolayı çok acı çektiği veya üzüntü duyduğu durumlar var. E, dediğim gibi hava grubu özelliklerinde, e, fiziksel özelliklerinde açıkladığım, e, eskiden birlikte olduğunuz ama ilişkinin sorunlu olduğu, hala birbirini seven, hatta ilişkileri ciddiye giden bir profili veriyor burada. E, şu anda yoğun olarak sizi düşünmekte ve e, bu, yani emek verilmiş olan, verilen emeklerin diyeyim daha boşa gitmesini istemeyen, suçluluk duyguları içerisinde tekrar sizle barışmak ve e, bu suçluluk duygusunu gidermek için diyetini ödemek, özrünü dilemek üzere gelmek üzere olan, gelmek üzere hatta beşli vakitlerde diyeyim, gelip de bu ayrılığı bitirmek üzere olan birisi sizi yoğun olarak düşünüyor diyor. Umarım uyumlanırsınız. Ee, sorularınız için D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.